Herkese merhaba arkadaşlar.
They're changing weather patterns releasing livestock behavior.
Ben Sarı. Bugün sizlerle beraber Outlast oynuyoruz.
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Outlast seri yapacağım ilk bölüm. Birincisi Outlast bu bölüm yani.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Bir de ikincisini çekeceğim. Yeni çıkanı. Öyle güzel bir seri olacağını düşünüyorum.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Beğeni ve abone olmayı da unutmayın. Güzel bir video geliyor.
You can keep all pets and children indoors between
Şimdi oyunu bilmeyenler için bu bir Deliler Hastanesi'ne gidiyoruz işte. Ki bu oyunda bilmeyen yoktur herhalde diye düşünüyorum. Yani Deliler Hastanesi'ne gidip delilerle biraz uğraşıyoruz. Kaçmaya çalışıyoruz. Haberci olarak gidiyoruz oraya. Videoları falan çekiyoruz. Takılıyoruz baba. Arabamızın markası da CJ5. Az kalite. Çok kaliteli marka. Al babiş kamerayı. Ne diyor? İngilizce 0 geç. Aynen baba de geç. Pilleri al bir yerine sok. Kamerayı al. Lazım olur. Evet, kamerada böyle. Sal şu kamerayı. Mına. Oyunun sesi inşallah çok fazla değildir. Tam yeri. Bakayım. Haydi hocam. Bismillah diyoruz. Kafirin şerrinden bizi koruyor Allah şimdi. İyi izleyin. Oyunu öğretme abisi. Yani oyunu bilmeyen yoktur. Bu oyunda yani ne bileyim bilmeyen yani. O yüzden hızlı yapacağım. Ama yani biraz da roleplay falan güzel gider. Şaşırmış gibi yapayım da. Değil. Hani buradaki karı nerede? Burada karı vardı normal. Karı çıkmayacak mı? Neyse gidelim. Bas bas bas. Azıcık hızlı git ya. Çok yavaş çıkıyor. Abisi öğret bu oyunu abisi. Oh my god, ışıklar gitti. Aman tanrım. Hemen kamerayı aç. Tamam, sal kamerayı abisi. Şuradan geçelim. Oh my god, televizyon bizi çok korkuttu. Şuradan da bir atlayalım.
Buraya bakalım ne vardı burada. Burada pil var mıydı? Pil alalım. Pil lazım olur. R ile falan bir şeyler. Gidelim şimdik. Şu odaya girelim. Hocam selamun aleyküm. Al şunu baba. Bu ne diyor? Telefonda sabahtan beri oyun boyu arıyorlar. Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Açmadı kapıyı. Yani buradan gidiyorduk. Gel abisi. Oh my god, Daniel. Arkamızdan geliyor yaratık. Daniel. Bakalım. Buradan mı gidiyor? Yok, buradan değil, buradan değil. Dön geri dön. Şuradan gidiyorduk. Oh my god, çok korktum. Dur ışığı aç, ışığı aç. Koş koş la, çık önümden.
Çık önümden! Gerizekalı! Ne öyle geçiyorsun? Öldür onu!
Çekil önümden. Ananı var ya, dur lan şimdi korktum harbiden bak. Aç ananı avradını. Nereden gidiyorduk? Buradan mı gidiyorduk? Aa, biz buradan gidersek bize saplar bu. Dur, nereden gidiyorduk? Şuradan mı? Little pig. Ananı ya. Geldi gene götü olanı ya. La siktir. Götüm. Evet arkadaşlar, orospu çocuğu istilası altındayız.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Suratını si... Beni şimdi Sönmez Reis'e bağlatacak ya.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Ne diyorsun dayı?
Guard your life, son.
Dayı ne diyorsun?
You have a calling.
Arkadaşlar sınav haftasındayız. Bir iki gün video gelemeyebilir. Haydi artık kalk ayağa ya. 2 saat ayağa kalkacak da. Dur, nereden gidiyorduk? Oyunu unutturdu bana gene. Şuradan bilgisayar odasına girecektik. Koşalım girelim. Çek çek çek. Haydi hızlı. Hiç uğraşamam. Ro Q mudur falan filan. Al sana Q E. Sen ne haber dayı? Sen bize atlayacaktın değil mi? Yemezler abisi. Vay, aga toplantısı mı? Bu ne, bu orospu çocuğu mu ya? Neyse devam edelim.
Buradan şuraya. Aha. Buradan security'nin kartını alıyorduk. Şuradan ha, şuradan alıyorduk. Al lan şunu. Başka bir şey yapıyor muyduk? Yok. Bu kadar. Gidelim şimdilik. Nereden gidiyorduk? Dur şuradan gidelim. Ama tipe bak, sıfatına soktum delisi seni. Bu ne biçim deli, böyle deli olmaz.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Pis. Götü olan. Çık. Çık. Üstümden bok yiyen seni. Git lan git. Aptal orospu çocuğu. Baba rahat durmuyor bir de ya. Neyse dayı biz gidelim şöyle. Dur bir dakika. Biz de şu an nereye gidiyorduk? Buradan nereye gidiyorduk? Unuttum. Burada bir şey yapıyor muyduk ya? Burada defter vardı. Başka ne vardı? Telefon zaten her zaman çalıyor. Durmuyor bir türlü götü olanı. Ha tamam merdiven. Dur ha tamam şeyi açıyorduk. Dur sik. Aç baba şurayı. Aç baba. Aç az seri ol. Şuradan bir hackerlık yapalım. Ay ay anamın ay ay anamıyız. Ne diyorum lan ben? Ne diyor? Sistemi çökertiyor muyuz? Ne yapıyoruz? Aha. Geliyor piç. Ya senin yapacağın işe. Kardeşim şurada hemen dolaba gir. Bu oğlan gelecek gene. Domuz gibi aynı abla diye ses olur mu ya? Kardeşim biraz insan insan gibi olur. Ha bu biraz hayvan. Baksana şu tipe ya. Bok yiyen hayvanı seni. Zincir vurmuşlar piçe bir de. Dayı ne diyorsun sen ya? Allah Allah, ne kadar hikmetse bu kapıyı açmadı. Acaba niye? Lan git artık git ya. Götünde de bir şey yok. Götüne insan don giyiner. Giyinir. Haydi artık gidecek inşallah. Gitti sonunda.
Biz burada ne yapıyoruz ya? Ne biçim bir pozisyon? Ha, gitti sonunda. Tamam. Şöyle bir bakalım. Gitmiş. Dur bir dakika buradan. Şimdi şeye gidiyoruz. Şalterleri açmaya. Koş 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 koş. Buradan mıydı? Nereden de? Ha şuradan. Bir dakika. Karıştırdım. Ha şuradan gidiyoruz. Aç ışığı. Neresi lan bura? Ha. Hemen buradan şöyle. Hemen şuradaki şeyleri hızlıca açalım. Şalterleri. Aç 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 aç. Koş koş koş. Az hızlı ya. Tamam, bunu da açtık. Şimdi ne yapıyorduk? Bu şimdi salak
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
çıkacak. Çıksana bir şuradan sen. Allah belanı senin ya. Yapamadım şeyi. Koş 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 koş. Oraya girmemiz lazım. Buradan sağ mıydı solaydı? Şuradandı. Ne tarafa? Bura mıydı? Lan bura değildi, çık. Dayı selamun aleyküm. Lan nereden gidiyorduk? Buradan mı gidiyorduk? Aç aç aç. Kaldır şunu, kaldır. Allah belanı, kaç. Öleceğiz. Hayır. Çabuk çabuk çabuk, koş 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 koş. Haydi oğlum, az hızlı. Buradan giriyorduk. Soldan gidiyorduk. Atla, az hızlı, az hızlı. Lan bura değil, bura değil, hayır. Ananı avradını. Ha tamam, bura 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 bura. Gir, koş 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 koş. Oh be, sonunda. Dur, buradan nereydi? 5. Aa, şeyi açmayı unuttum. Geliyor mu? Bir dakika, şarjı az. Bunu bir reloadlayalım. Tamam. Bir dakika, şimdi yapacağız orayı ya. Ben nasıl unuttum onu açmayı ya. Gir şuradan. Ah tamam, bura. Buradan koş. Şuradan atla. Şunu onayla. Tamam, şimdi kaç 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 kaç. Kaç. Sol.
Buradan, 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 buradan. Lan nereye gidiyoruz? Ha şura. Oğlum hep kafam karışıyor burada ya. Hadi artık az hızlı be. Dur bir dakika, buradan ne yapacaktık? Buna Exit'a mı gidiyorduk? Dur, security'ye mi gidiyorduk? Ay, ay ananın. Allah batırdılar bizi iğneyi.
I'm sorry, my son.
Lan bir de soru diyor ya.
I didn't want to have to do this to you.
Girsin o.
But you can't leave. Not yet.
Neyse.
There is so much yet for you to witness.
Ne? Şey...
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Oğlum. Adamlar çarpıldı lan.
The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
Vay göt oğlanı piç. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir de birkaç gün video gelemeyebilir sınav haftası olduğu için. Bunun böyle bu ilk bölümde, ikinci bölümlerde gelecek. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.